Önceki gün açıklanan FED kararları sonrasında komitenin işsizlik, enflasyon ve büyümeyi birbiriyle bağlantılı ve hedefleriyle sunarken, varlık alımlarının bu gruba bağlanmaması ve belli bir tarih verilmemesiyle piyasalarda hayal kırıklığı yaşandı. Amerikan endeksleri toparlanmanın yavaş olacağı ve virüsün seyrine bağlı olduğu düşüncelerinin yarattığı belirsizlik doğrultusunda dünü negatif bölgede kapattı. Amerika tarafında Ağustos ayı inşaat izinleri beklentinin altında geldi. İşsizlik başvuruları önceki veriye göre düşerek 860 binle beklentinin üstünde gerçekleşti. Dow Jones günü %0.5 değer kaybıyla 27.902 seviyesinde bitirirken Apple'ın dünden beri süren satışının etkisinin olduğu söylenebilir. %0.84 kayıpla 3357 seviyesinden kapanan S&P 500 endeksinde ham madde, endüstriyeller ve enerji hariç diğer sektörler satıcılı kapanış yaptı. Gayrimenkul ve telekomünikasyon sırasıyla %2.2 ve %1.8 kayıpla en çok değer kaybeden sektörler oldu. 50 günlük ortalamasının altına keskin bir şekilde düşen Nasdaq, gün içi tepesi 10.974 ile dahi 10.991 seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalama direncini yakalayamadı. Endeks %1.3 düşüşle 10.910 seviyesinde kapanış yaptı. Avrupa borsaları güne düşüşle başladı. DAX, FTSE 100 ve Eurostoxx 50 sırasıyla günü %0.36, %0.47 ve %0.67 düşüşle kapattı. Avrupa bölgesinde açıklanan tüketici fiyat endeksi beklentiye paralel olarak 0.2 düşüş gerçekleşti. Böylece iki ay üst üste negatif gerçekleşmiş oldu. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği, Ağustos ayı yeni otomobil satış verilerini açıkladı. Buna göre Euro bölgesinde yeni otomobil satışları geçen seneye göre %18.9 azalarak 769.525'e geriledi. Düşüşte Doğu ve Orta Avrupa ülkeleri başı çekiyor. Bugün Amerika tarafında Michigan Üniversitesi Eylül ayı güven endeksi ve Ağustos ayı öncü indikatörler açıklamaları takip edilecek. Yaz döneminde yükseliş momentumuna sahip olan fakat Eylül ayı itibariyle hızını kaybeden Euro dolar, FOMC toplantısı sonrası alım gören dolar endeksinin ardından dün 1.1740'la Eylül ayının en düşük seviyesine geriledi. Mayıs ayından bu yana ilk kez 50 günlük hareketli ortalamasına çekilen Euro bu seviyeden tepki alımları görürken seans boyunca alımın devam etmesiyle 1.1845'e kadar yükseldi. Gün içi zirve seviyelerde kapanış yapan parite 2 günlük aradan sonra kazanım sağladı. Son bir haftalık dönemde oldukça dar bir bantta işlem gören spot altın FOMC toplantısı sonrası satıcılı işlem gördü.
Yapılan açıklamada düşük faiz ortamının uzun süre devam edeceği belirtilse de dolar endeksinde sabah yaşanan yükselişe paralel değer kaybeden altın, endeksin yönünü terse çevirmesine rağmen satıcılı işlem görmeye devam etti. Eylül ayı genelinde negatif tarafta işlem gören petrol fiyatları son iki seansta gösterdiği toparlanmayı dün de devam ettirdi. Fed'in gevşek para politikasını uzun süre devam ettireceğini belirtmesinin yanı sıra, Amerika'nın aşının 2021 ilkbaharına yetişeceğine dair açıklamaları ve Suudi Arabistan'ın OPEC üyelerinin üretim kotalarının üzerine çıkmaması konusunda uyaracağını belirtmesi petrol fiyatlarını destekledi. Açılışı 40.20 dolar seviyesinde yapan Ekim WTI petrol, Avrupa açılış öncesi 39.50 dolara gerilerken gelen alımlar sonrası 41.20 dolara yükselerek kapanışını 41 seviyesinin hemen altında yaptı. Son 3 seansı güçlü alımlarla noktalayan petrol, %10'un üzerinde prim sağlamış oldu. Amerikan hazine tahvilleri FED sonrasında hareketlilik gösterse de getiri seviyeleri son dönem içinde bulunduğu bandın dışına çıkmadı. 10 yıl vadeli kıymet dün satıcılı kapanış yaparak %0.70'e genişlerken, dün Amerika açılışına kadar alıcılı işlem görerek %0.64'e daraldı. Uzun tarafta da benzer hareketler olurken getiriler %1.44 seviyesinde kapanış yaptı. Türk Hazine Euro tahvilleri önceki gün hafif satıcılı geçirdiği seansın ardından dün daha sert satış gördü. Yabancılar daha çok uzun vade kıymetlerde satıcı olurken 10 yıl vadeli kıymet düne göre 15 baz puan, uzun vade kıymetse 10 baz puan genişledi. 5 yıllık ülke risk primi de 17 baz puan artarak 525 oldu. Şirket kıymetlerinde satıştan çok zayıf likiditeye sahip kıymetlerde ufak miktarda satıcılar ortaya çıktı. Yakın vade kıymetlerde lokal talep devam etti. İş Bankası 2022 vade sermaye benzeri kıymette getiriler %6.70 bölgesinde olurken Vakıfbank 2025 kıymeti %7.40 bölgesinde işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.